Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel gel Kemal amcam, gel böyle yanıma otur.
Öyle mi?
Tabii lütfen.
Merhaba Kemal Bey.
Merhaba canım, nasılsın?
Nasılsınız?
Oo, aa, bayağı yakışmış ha.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yakışmış da bu sıcakta bile çıkartmıyor Kemal amca, ne iş?
Niye?
Ee, yani <laughs> ne bileyim.
E, baba, dolma almaz mısın?
Ah.
Vallahi çok güzel yani.
Alırım canım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, Selçuk Bey siz neler yapıyorsunuz?
Meltem Hanım, özgürlüğümün peşine düştüm. Anın tadını çıkarıyorum. Akışa bıraktım kendimi. Bir motosiklet aldım. Bir motosiklet aldım. Arkadaşlarım da var. Hepsinin motosikleti var. Türkiye'yi geziyoruz, yurt dışına gidiyoruz, bol bol seyahat ediyoruz.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Evet.
Ah, sinek.
Ya ben bir şey soracağım. Bu motosiklet tehlikeli değil mi?
Vallahi Haluk Bey hep öyle derler ama belli eğitimleri aldıktan sonra, kuralına göre, göre kullandıktan sonra tehlikeli değil tabii. Düşünsenize ben bile öğrendim. <laughs>
Yani tabii. Biz öyle biliyoruz böyle hani iki teker ne bileyim tehlikeli diye düşünüyoruz ama söylediğinizde doğru tabii.
E, peki işler?
Meltem Hanım, konumla ilgili konferanslar veriyorum. Şirketlere gidiyorum, üniversitelere gidiyorum. Arada sırada moderatörlük yapıyorum. İnanın çok mutluyum, çok mutluyum.
Biliyoruz biliyoruz. Mutlu olduğunuzu biliyoruz Selçuk Bey. Genç de bir sevgiliniz varmış.
Engin, özel hayata girmeyelim lütfen.
Yani.
E tabii doğru haklısın yani.
Ya şimdi bir yere kadar yani.
Niye müdahale ediyorsun?
Sürekli, sürekli aynı şey.
Efendim Merveciğim.
Gönül abla Orçun yok.
Nasıl Orçun yok?
Yok. Odasında da yok. Evin her tarafına baktım gitmiş.
Nasıl Orçun yok? Orçun yok. Aa. Orçun. Ay ay dur. Ne olmuş olabilir Meltem?
Bence hemen polise haber vermemiz lazım.
Ee, ben de hastanelere bakıyorum.
Ya beton Orçun bu. O kendi başının çaresine bakar, panik yaratmayın hemen.
İyi de nerede bu çocuk? Ha? Ya kesin başına bir şey geldi bunun.
Dur bir şey olmayacak ha. Merve.
Efendim Meltem abla.
Ee, ya Orçun'u internet üstünden falan bulamaz mıyız? Yani böyle ne bileyim telefonumu bul uygulamasından.
Ya aslında biz normal şartlarda Snap'ten birbirimizin nerede olduğunu görebiliyorduk ama Orçun'la benim internetimi kapattılar. Artık bulamayız onu. İnternette olsa bulurduk.
Anladım. Tamam.
Ne diyor Meltem?
Ee, internetini kapatmışsınız o yüzden bulamazmışız.
Ay gel. Ah, kabak benim başıma mı patladı yani?
Gönül, Gönül. Ya kaçırmış olmasınlar ya.
Ay Tuna yani bir de seninle uğraşamayız ha. Vallahi gerçekten Meltem bunun hali nedir ya? Oğlum yok ortada, bu ayılıyor bayılıyor. Tuna topla kendini.
Tamam tamam Gönülcüm
Aa, Bakın, bakın ben polisi arama konusunda ısrarcıyım.
Of.
Ben de hastanelere bakma konusunda ısrarcıyım.
Ay tamam. Sakin canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.